Merhaba arkadaşlar, size bu videoda yatırım yapmak için en uygun ne zamandır sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Yani böyle piyasayı, marketi biz zamanlayabilir miyiz? Şu an atıyorum hisse on lira, işte gelecek hafta bir haber gelecek, dokuza düşer mi? dokuza düşüşünü beklesek uzun vadede ne kadar kazandırır bize bu bekleme? Bu tarz, e, soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikli olarak bu soruya Charles Schwab, e, Varlık Yönetim Şirketi bir cevap vermeye çalışmış. Demiş ki Does market timing work? Yani bu ne demek? Piyasayı zamanlamak işe yarıyor mu yaramıyor mu? Bunu anlamaya çalışmışlar. Şimdi diyebilirsiniz bu adamlar kim de biz bunun, e, araştırmasını, raporunu okuyalım. Şuradan hemen göstereyim mesela. Charles Schwab arkadaşlar çok büyük bir varlık yönetim şirketi. Amerika bazlı. Aynı zamanda bir aracı kurum. Türkiye'den müşteri kabul ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bakmak lazım ayrıca. Mesela iki bin yirmi bir yılında net gelirleri, karları beş nokta otuz altı milyar dolarmış. Tam böyle bir yani, e, çok büyük bir yatırım şirketi. O yüzden yani şunu demek istiyorum. Bu kaynak güvenilir bir kaynak diyebiliriz bir nebze. Şimdi burada bu raporu detaylı, e, yazmışlar buraya. Siz isterseniz detaylarıyla okumak isterseniz bakabilirsiniz. Ben size hızlıca özet geçeceğim bunu. En önemli yerlerini anlatacağım. Şimdi burada şöyle bir, e, senaryo yazmışlar. Demişler ki biz her yıl beş farklı kişiye iki bin dolar para veriyoruz. Ve bu beş farklı kişi de, e, S and P beş yüz endeksine, yani Amerika'nın işte en büyük beş yüz iki şirketini bulunduran endekse yatırım yapacaklar. Ben size bir videoda anlatmıştım endekse nasıl yatırım yapıldığını. O videonun, e, kartını koyarım buraya, isterseniz bakarsınız. Yani hisse seçmektense bütün markete yatırım yapacak bu arkadaşlar. Her yıl bunlara iki bin dolar para veriyorlar ve yirmi yıl boyunca da her sene aldıkları bu iki bin dolarla yatırım yapacaklar. Tam yirmi yıllık bir şey kap-, kapsıyor, e, periyodu, zaman periyodunu kapsıyor bu çalışma. Şimdi şuradan bakalım. Kapsadığı yıllar da bu arada iki bin yirmi, iki bin, e, yılından başlıyor. iki bin yirmi yılında sona eriyor. Tamam. Şimdi beş farklı kişi var. Birincisine Peter Perfect demişler. Bu Peter denen arkadaşın mükemmel bir, e, piyasa zamanlama yeteneği var. Tamam, bunun mesela diyelim ki bir falcı bir arkadaşı varmış. Her sene iki bin doları aldığı zaman gidiyor bu falcı arkadaşına, diyor ki mesela diyelim ki iki bin on yılı. iki bin on yılında piyasanın bu S and P beş yüz endeksinin en düşük olduğu zaman ne zaman diye soruyor. O da diyor ki atıyorum iki bin on yılı, e, Nisan'ın on beşinde. Gidiyor Peter o günü bekliyor. O sene S and P beş yüz endeksinin en düşük olduğu zaman da yatırımını yapıyor. Tamam. Tabii ki bu, e, ne denir? Pratik bir şey değil, e, durum değil. Neden? Çünkü bizim böyle bir falcı arkadaşlarımız yok. Biz o sene içerisinde piyasa ne zaman en düşüğü görecek, ne zaman en yükseği görecek bunu bilemeyiz. Ama bu arkadaş böyle şanslı bir arkadaşmış. Tamam. O şekilde mükemmel zamanlamayla her sene yatırımını yapıyor bu arkadaş yirmi yıl boyunca.
Diğeri de Ashley isimli bir arkadaş. Bu da böyle çok basit bir e, şey seçiyor kendisine, yöntem seçiyor. Her sene iki bin dolarını aldığı anda o gün gidiyor Ocak birde yatırımını yapıyor. Tam akıllı. Hiç öyle şeyle uğraşmıyor. Yok düşer miydi, yükselir miydi, işte şu an on lira bir ay bekleyeyim belki sekize iner falan filan, hiç böyle şeylere girmiyor. Parasını aldığı gün gidiyor yatırımını yapıyor. Kafası rahat. Diğer bir arkadaş da Matthew diye bir arkadaş var. Bu da böyle biraz evhamlı, stresli bir arkadaş. Diyor ki ya ben şimdi işte on liradan alırım. Belki bu gelecek ay düşer sekiz liraya. Vay işte böyle karalar bağlarım, strese girerim falan. Onun yerine ben diyor bu iki bin dolarımı on iki aya böleyim. on ikiye böleyim. Her ay birinde işte Ocak bir, Şubat bir, Mart bir neyse gideyim yatırımımı yapayım diyor. Tamam, iki bin doları bir anda yatırmaktansa on ikiye bölüyor, bir seneye dağıtıyor. Tamam. Bir de burada Rosie Rotten diye bir arkadaş var. Bu da Peter'ın tam aksi, aşırı derecede şanssız bir arkadaş. Bu da gidiyor o sene içerisinde hissenin, endeksin fiyatının en yüksek olduğu zamanı seçiyor. Tam öyle bahtsız, gariban bir kişiymiş bu. Atıyorum mesela Mart'ın işte onunda S and P beş yüz endeksi o sene içerisinde en yüksek seviyesinde gidiyor, o gün yatırım yapıyor. Diyor ki işte tamam diyor, ben de mükemmel zamanladım diyor. Bundan sonra diyor borsa diyor yürür gider diyor, yatırımını yapıyor. Ama maalesef ki o sene en yüksek seviyesinden yatırım yapmış oluyor. Tamam. Bir de Larry Linger diye bir arkadaş var. Bu Larry de böyle hiç ben arkadaş borsa morsa uğraşamam, benim kafam rahat olsun, koyayım paramı faize, keyfime bakayım diyen bir arkadaş. Tamam. Şimdi tekrar özet geçiyorum. Peter var, mükemmel zamanlama yapıyor. Falcı bir arkadaşı var bunun. Ashley var, kafası rahat, her ayın birinde gidiyor. Ha, özür diliyorum, her senenin bir ocağında gidiyor, iki bin dolarını gömüyor. Sonra Matthew diye bir arkadaş var. Bu da iki bin doları aylara bölmüş, on iki aya. Her ayın birinde yatırım yapıyor. Rosie diye bahtsız bir arkadaşımız var. Bu da gidiyor o sene içerisinde Peter'ın tam tersi en düşük yerine en yüksekten yatırım yapıyor. Bir de Larry diye böyle borsa morsa falan umrunda olmayan bir arkadaş var. Bu da gidiyor parasını banka faizine koyuyor. Tamam. Tekrar söylüyorum. Her sene iki bin dolar para veriyorlar bu arkadaşlara. Ve bunlar yirmi sene boyunca veriyorlar iki bin dolar. Toplamda iki bin çarpı yirmiden kırk bin dolar para alıyorlar ve bunlar S and P beş yüz endeksine yatırıyor. Tam hisse seçimi falan filan yok bu işin içinde. Şimdi burada daha sonra sonuçları vermişler. Şurada şöyle bir tablo var. Burada, e, çalışmanın sonunda elde ettikleri varlık, tamam mı? Burada, e, işte sıfır ile yüz altmış bin dolar arasında. Bu her sütunda da işte perfect timing diyor. Yani mükemmel zamanlama. Kimdi bu? Falcı arkadaşı olan Peter'dı değil mi? Ondan sonra aldığı gibi parayı yatıran, senede bir kere aldığı gibi yatıran Ashley vardı. Ondan sonra Matthew vardı. Düzenli aralıklarla alıyordu. Her yıl, e, alım yapıyordu. Bir de garibim, e, vardı bir tane. O da çok kötü zamanlamaya sahipti. O da bu sütunda. Bir de parasını faizle tutan arkadaş vardı. Tamam. Şimdi bakalım perfect timing. Mükemmel zamanlama bize yirmi senenin sonunda yüz elli bin dolar para vermiş. Bakın ne kadar yatırmıştık biz toplamda kırk bin dolar yatırmıştık değil mi yirmi senenin sonunda.
En düzgün zamanlamayla para yatıran arkadaş yirmi yılın sonunda yüz elli bir bin dolar yapmış parasını. Çalışma iki bin bir ile iki bin yirmi arasında. Tamam. Ondan sonra kafası rahat olan bir arkadaş vardı. Parayı alıyordu, Ocak birde götürüp yatırımını yapıyordu. Hiç düşünmüyordu bile düşer mi çıkar mı diye. Bu arkadaş da yüz otuz beş bin dolar varlığa ulaşmış yirmi senenin sonunda. Bakın mükemmel zamanlama ile kafası rahat arasında sadece on altı bin dolarlık fark var. Tamam. Bu yani bu çalışmada çok ilginç sonuçlardan birisi. Piyasayı beklerseniz ben işte mükemmel zamanı bulacağım diye, zaten o pratikte çok mümkün olan bir şey değil. Diyelim ki buldunuz, her sene yirmi yıl boyunca mükemmel zamanı denk getirdiniz. Günün sonunda yüz, şey, özür dilerim, on altı bin dolar fark oluyor. Parayı aldığında anında yatıran arkadaşla mükemmel zamanlama yapan arkadaş arasında. Burada da dollar cost averaging dediği şey, yani bir maliyet yapıyorsunuz siz. Parayı on ikiye bölmüştü hatırlarsanız bu arkadaş. iki bin doları on ikiye bölüyor. Her ayın birinde yatırım yapıyordu. Bir nevi ne yapıyor? Maliyet yapıyor. İşte Ocak ayında mesela on liradan aldınız. Şubat'ta sekize düştü. Bu sefer sekizden aldınız. İşte Mart ayında çıktı mesela on ikiye. Bu sefer on ikiden aldınız. Böyle böyle bir maliyet oluşturuyor. Buna İngilizce'de dollar cost averaging deniyor. Aynı şekilde işte maliyet yapıyorsunuz siz. Hiç böyle strese girmeyip de işte her ayın birinde almaktansa senenin başında alsaydınız aranızda sadece bin dolarlık fark oluyormuş bu çalışmaya göre. bin dolardan bile az yani. Ne kadar işte altı yüz dolarlık, yedi yüz dolarlık bir fark oluyor aranızda. Tamam. Dördüncü sütunda da bizim şanssız arkadaşımız vardı, bahtsız arkadaşımız. En kötü zamanı seçiyordu sene içerisinde, Peter'ın tam aksine. Onunla da çok enteresan şekilde Peter arasında sadece otuz bin dolarlık fark var. Gördüğünüz üzere yani en iyi zamanı seçmekle en kötü zamanı seçmek arasında otuz bin dolarlık fark oluşmuş yirmi senenin sonunda. Ha diyebilirsiniz otuz bin dolar az mı? Değil, tabii ki de az bir fark değil. Ama yani baktığınızda yüz yirmi bin dolar, yüz elli bin dolar yani birazcık, e, nedir, görmezden gelinebilir bir fark. Tabii ki de her zaman öyle bahtsız olacak değiliz. Bazen de düzgün zamanı tutturabiliriz değil mi? En iyisini tutturamazsak da örnek veriyorum tabii ki bu şey, e, gerçek hayatta yatırım yapma örneği anlamında. Bir de parasını hiç böyle borsayla morsayla uğraşamam, ben kafamı rahat koyacağım, bir sistemi takip edeceğim diyen arkadaş vardı. O da parası da kırk bin doları da faize koymuş, kırk dört bin dört yüz dolar olmuş yirmi senenin sonunda. Tamam, gördüğünüz üzere bütün tablo burada arkadaşlar. Şimdi buradan biz ne sonuçlar çıkarabiliriz? Öncelikle e, piyasayı zamanlamaya çalışmak öyle çok da büyük farklar oluşturmuyor uzun vadede. Tamam, size belki aylık farklar oluşturabilir. Siz derseniz ki ya ben üç aylık yatırım yapacağım. Uzun vadeli düşünmüyorum. yirmi yıl benim için çok süre. O zaman e, o şekilde Yani müthiş zamanı bulmaya çalışabilirsiniz. O da nasıl olur? İşte dersiniz ki haftaya haber gelecek, o haberi bekleyeyim. İşte F E D faiz açıklayacak, onu bekleyeyim. Enflasyon gelecek, bakalım ne oluyor gibi gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Ha, o yatırım mıdır? Ya tamamen sizin tercihiniz. Siz bundan keyif alıyorsanız, para da kazanıyorsanız tamamen sizin bileceğiniz iş arkadaş. Al sat yapıp da borsada para kazanan insanlar da var. Onlardan biri olabilirsiniz. Ama biliyorsunuz her böyle aracı kurum uyarı koyuyor genelde. Böyle al sat yapanların çok da iyi kazanamadığına dair. Akılda bulundurmakta fayda var. Diyorsanız ki ben uzun vadeli düşünen bir yatırımcıyım. Gördüğünüz üzere parayı aldığınız gibi yatırmakla mükemmel zamanlama arasında sadece on altı bin dolarlık fark var. Tamam. Ama hiç piyasaya girmeyip paranızı faize tutsaydınız, bu bu arada Amerikan borsasını kapsıyor. Türk borsası için farklı olabilir bu durum. Sadece Amerikan borsası için konuşuyorum. Ama büyük ihtimalle Türk borsasında da bu tarz bir çalışma yapılırsa buna benzer sonuçlar çıkacaktır. Siz deseydiniz ki ya ben kafam rahat olsun istiyorum. Koyarım faize paramı, gerisine karışmam. O zaman da en kötü zamanlama yapanla sizin aranızda yetmiş seksen bin dolarlık fark olacaktı. Yani bu bize şunu söylüyor arkadaşlar kısaca. Piyasayı zamanlamaya çalışmak çok da mantıklı bir iş değil uzun vadede. Paranız varsa yatırın arkadaşım. Kötü de, kötü bir zamanda almış olsanız da, iyi bir zamanda almış olsanız da hiç yatırmamış olmanızdan çok daha yüksek para kazanıyorsunuz. Yani bu iki arkadaş arasında kötü zamanlama ile iyi zamanlama arasında otuz bin dolar fark varken kötü zamanlama ile hiç yatırım yapmayan arasında seksen bin dolarlık fark var. Tamam? Bu, bu çalışmanın en önemli bulgularından biri. Şimdi buradan devam ediyorum. Aşağıya doğru. Şimdi demişler ki şimdi biz ne dedik? Bu çalışma iki bin bir ile iki bin yirmi arasını kapsıyordu değil mi? E mesela diyelim ki ben farklı bir zaman aralığı seçersem ne sonuç verecek bana? Bunlar da yetmiş altı farklı zaman aralığında bu şeyi çalışmayı yapmışlar. Sadece on tanesinde arkadaşlar, yetmiş altıdan on tanesinde yukarıdakinden farklı bir sonuç görülmüş. Tamam. Yani diyebilirsiniz ki arkadaş yirmi yıllık zaman periyodunda biz bu yukarıdaki tabloya, şu şey grafiğe güvenebiliriz bir nebze değil mi? Çünkü neden? yetmiş altı çalışmadan on tanesinde e, beklenmedik sonuçlar ortaya çıkmış diyeyim ben size. Tamam, o yetmiş altıdan onuna denk geliyorsanız da o da birazcık bahtsızlık yani. O kötü zamanlama yapan bir arkadaş gibi olabilirsiniz. Ama on yıllık, özür diliyorum yirmi yıllık süre zarfında sadece yetmiş altı çalışmada onunda e, beklenmedik sonuçlar görülmüş. Tamam. Burada işte mesela bin dokuz yüz elli beş ile bin dokuz yüz yetmiş dört arasında yapmışlar bu çalışmayı. O zaman mükemmel zamanlama yapan arkadaş mesela ikinci gelmiş. Aldığı gibi yatıran üçüncü çıkmış. Mesela maliyet yapan dördüncü çıkmış. Kötü zamanlama yapan da beşinci çıkmış. Birinci ne çıkmış? Asla hisse yatırımı yapmayan, faize koyan arkadaş çıkmış. Tamam mı? Bu bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Amerika'da enflasyonun yüksek olduğu, bu yüzden de faizlerin çok yüksek olduğu bir dönemdi. Bu dönemden dolayı bu arkadaş e, Ne derler? Parasını faize koyan arkadaş en çok parayı kazanmış yirmi yılın sonunda. Yine böyle bir dönem olabilir mi? Bu biraz tartışmalı. Bu ekonomistlerin bileceği bir iş. Yani bin dokuz yüz elli beşin dünyasıyla şu ankinin dünyası çok çok farklı. Bu kadar faizleri yükseltmek, e, ülkelere çok, e, ne derler, kötü faturalar çıkarabilir. Ben tabii ekonomist değilim. Sadece hani ekonomi bilgim benim üniversitede aldım. <laughs> Kendi, daha doğrusu üniversite aldım değil de kendi okumalarıma, e, kendi izlemelerime dayanarak, e, bir bilgim var. O yüzden yani bu durum karşılaşılabilir mi? Tabii ki de karşılaşılabilir ileride. Neden olmasın yani? Mümkün, geçmişte olmuş, gelecekte de olmayacağının hiçbir garantisi yok. Bir de bunu söylemişken size şunu da söyleyeyim. Böyle mesela, e, bu tarz işte yatırım videoları izlerken ya da bu tarz böyle yatırım yazıları okurken genelde, e, manipülasyona çok açık olabiliyor bu tarz yazılar ya da videolar. Neden? Mesela size diyelim ki borsayla, yatırımla yeni ilgileniyorsunuz, yeni öğreniyorsunuz. Açtınız mesela bu yazının bir özetine denk geldiniz, tamam mı? Yazıyı yazan kişi sadece şu kısmı almış. Tamam, bu sadece bin dokuz yüz elli beş ile bin dokuz yüz yetmiş dört arasında diyebilirdi ki size, ya bak paranı faizde tutsaydın en çok getiriyi sen elde ediyordun. Bunu diyebilirdi. Tamam, o yüzden yani çok böyle ne derler verilerle oynamaya açık, şeye açık bir ortam. O yüzden olabildiğince fazla kişiden izleyin, dinleyin, kendiniz okuyun ve kendinizi eğitmeye çalışın. Günün sonunda da ona göre bir, e, yatırım, e, kararı verin. Tam mesela aynı şekilde şurada şimdi gördüm. bin dokuz yüz altmış iki ile bin dokuz yüz seksen bir arasında da parasını, e, faizde tutan mesela ikinci gelmiş. Tabii burada şey yok, e, çalışmanın detayları yok. Belki bu ikinci ile mesela üçüncü arasında çok da büyük bir fark olmayacaktı örneğin. Tamam. Detaylarının muhtemelen makalesini yayınlamışlardır. Sadece özeti kapsıyordur. Böyle size hani kısaca anlat, anlatmak istedim bunu. En iyi zamanlama ne zaman diye. Ondan sonra mesela demiş ki yani hani hangi şeyi seçelim, hangi yatırımı seçelim? Bir kere mükemmel zamanlamayı yapamayız. O kesinlikle, e, hayatta yapabileceğimiz bir şey değil. Öyle bir falcı arkadaşımız yok bizim. O yüzden ya aldığınız gibi paranızı yatırabilirsiniz ya da maliyet yapabilirsiniz. Mesela demiş ki işte maliyet yaparsanız ertelemeyi engellemiş olursunuz demiş. Mesela burada pre-, prevents procrastination diyor. Tamam mı? Alırsınız paranızı, yatırırsınız. Neden? Çünkü piyasanın içinde olmak hiç olmamaktan daha iyi sonuç getiriyor uzun vadede. Biz bunu gördük. Ondan sonra demiş ki işte pişmanlığı minimize edersiniz. Ne işte ben on liradan aldım düştü sekize. Vah tüh işte lanet olsun bir daha borsaya yatırım yapmam demektense aa bak ondan sekize düşmüş bu ay da alayım deyip bu tarz işte pişmanlığınızı giderebilirsiniz. Ve işte en sonunda da piyasayı zamanlamaktan kaçınmış olursunuz. Gördüğünüz üzere zamanlama, mükemmel zamanlama ile kötü zamanlama arasında çok çok da büyük bir fark, e, olmadığını gördük. Ya da yani otuz bin dolar vardı ama mükemmelle şey arasında, e, parayı aldığı gibi yatıran arasında çok büyük bir fark yoktu. Burada işte yine özetler vermiş. Demiş ki kısacası Yani piyasayı zamanlamak çok çok zor. Bizim öyle bir falcı arkadaşımız yok. Bize mükemmel zamanı söylesin. Paranızı aldığınız gibi yatırın. E içiniz rahat etmiyorsa, bir yatırım alışkanlığı elde etmek istiyorsanız da maliyet yapmayı düşünebilirsiniz diyor kısacası. Böylece hep e, piyasanın e, içerisinde olursunuz. Çok hızlı yükselişlerden faydalanabilirsiniz bu sayede. Çöküş beklemektense. De mesela çöküşü bekliyorsunuz. Belki çöküş iki sene, üç sene gelmeyecek. Büyük çaplı çöküşten bahsediyorum. Her zaman düzeltmeler oluyor borsada, işte yüzde on, yüzde yirmi durumuna göre. Ama mesela o salgın dönemi gibi çöküş belki beş on sene e, görmeyeceğiz. Yani inşallah da görmeyiz tabii de öyle bir durum. Hani mesela onu beklemektense paranızı koyun, hızlı yükselişlerden faydalanın demiş bu çalışmada kısaca. Ee, özet geçiyorum arkadaşlar. Size şöyle bir şey verdim. Hatta bu tabloyu tekrar şuraya getireyim, grafiği. Piyasayı en iyi zamanlama diye bir şey yok aslında. Tamam, bu işin özeti bundan ibaret. Borsaya yatırım yapmak için en iyi zaman diye bir kavram yok. Siz tamamen kendi yatırımınıza göre, ya ben her ay uğraşamam, elime para geçince mesela senede bir yatırırım. Bu da bir seçenek. Ya da diyorsanız ki ya her ay zaten maaşımı alıyorum, maaşımdan arttırdığımı yatırırım. Bu da bir seçenek. Bazen o ayın içerisinde düzgün bir zaman seçmiş olabilirsiniz ya da kötü bir zamana denk gelmiş olabilirsiniz. Ha böyle böyle maliyet yaparak hep piyasanın içerisinde kalarak yirmi senenin sonunda gördüğünüz üzere kırk bin dolar yatırmıştı bu çalışmadakiler. Onu yüz elli bin dolara çıkarmışlar. Yani neredeyse dörde katlamışlar. Tamam arkadaşlar, burada sonlandırıyorum ben videoyu. Yani tekrar söyleyeyim, öyle piyasada işte en iyi zamanı beklemektense bu çalışmanın sonucuna göre yatırımınızı o an yapmak daha iyi sonuçlar çıkarıyor. Tamam, videoyu burada bitiriyorum. İzlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Kendi görüşlerinizi de belirtebilirsiniz tabii ki yorum olarak. Ya da kanalın mail adresine de mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.